Yavaş.
Bahçemizde değişik bir tür kuş gördük. Besledik, su verdik. Sonra zabıtayı aradık. Gelip götürdüler. Çok susadığını gördük. Su verdik. Çok güzeldi kuşumuz.
Bahçemizde doğangillerden olduğunu düşündüğüm bir kuş türü bulduk. Hemen ekiplere haber verdik. Ekipler gelene kadar başında bekleyerek hayvanın güvenliğini sağladık. Ardından ekiplerle beraber kuşu yakalayarak korunması için teslimini gerçekleştirdik.